Harun Kaptan, tekne hazır değil mi konuştuğumuz gibi? Aksilik istemiyorum. Beni karşı tarafa geçir yeter. Parayı düşünme sen. Kaç para istiyorsan vereceğim. Tamam. Bir saate sahilde olurum ben.
Babamı sen mi öldürdün?
Kimsin sen? Nasıl girdin buraya?
Sen benim kim olduğumu gayet iyi biliyorsun. Ben Lokman'ın kızıyım. Şimdi tek bir kere soracağım. Babamı sen mi öldürdün?
Ben öldürmedim.
Sen öldürdün. Ertesi sabah da azmettirenlerle mesajlaştın. Onların da kim olduğunu biliyorum. Bana dürüst davran. Seni kullandılar, korkuttular. Bu yüzden yaptın biliyorum. Bana doğruyu söylersen gitmene izin veririm. Ama eğer yalan söylersen sana hiç acımam Orhan.
Oğlumla tehdit ettiler beni. Yapmak zorundaydım. Lokman Bey'le ne alıp veremediğim olabilir ki benim? Köşeye sıkışmıştım. Benim bir suçum yok.
Benim babamın da hiçbir suçu yoktu. Sen ona nasıl acımadıysan ben de sana acımayacağım.
Evet. Şimdi daha açık konuşabiliriz. Babanı ben vurdum. Keşke bunu bilmeseydiniz küçük hanım. Şimdi sizi de öldürmek zorundayım. Üzgünüm.
Senin ne işin var burada?
Aile takip programı. Sen yüklemiştin. Gel buraya. İyi misin?
İyi.
Ya sana bir şey olsaydı? Reis'e haber vermemiz lazım.
Siz geçin, ben paketlerim bunu.
Gel hadi. Tövbe estağfurullah. Ben öldürürüm bunu, elimde kalır var ya. Bir şey diyeceğim.
Bana bak lan. Kapa çeneni, bütün hıncımı senden alırım.
Ne yapacağız bunu şimdi? Ha?
Amcam geldi. Vardır bir planı.
Artık yolun sonuna geldin Orhan'ı. Konuşma. İçine konuş. Bugüne kadar çok konuştun. İçine konuş.
Reis bunu ne yapacağız? Gel. Gel çıkalım buradan gel.
Melike. Melike dur.
Melike o silahı bırak.
Karışma zahmet. Melike yapma kızım. Bana bak. Bana bak. Bak dön bana bak. Sakın. Sakın. Bak kızım şimdi o tetiği çekeceksin. Bu şerefsizi alnından vurup yere yığacaksın. Peki için soğuyacak mı?
Melike, geçmişteki aileni değil, kurduğun, kuracağın aileni düşün kızım. Hadi, ver o silahı bana. Hadi. Bak, eğer elini kirletirsen o leke hayatın boyunca elinden bir daha hiç çıkmayacak. Bırak biz halledelim. Hadi kızım.
Melike. Hadi o silahı bana ver. Hadi. Hadi Melike. Hadi. Ver o silahı bana. Kahretsin. Allah kahretsin. Ne yaptın? Ne yaptın?